S üç yüz Plus modeliymiş bu. Portable Scuba diye geçiyor.
Işıklar da çok açıkmış.
Böyle açtığınızda Türkçe tabii ki yok. İngilizce ile başlıyor ama işte burada parçaları, neyi nerede, maksimum basabileceğiniz bar falan hepsini yazmışlar. Bir de ne var? Bir de yine böyle parçanın işte kısımlarını yazmışlar. Şu numara işte şu vesaire.
Ne işe yaradı?
Bence güzel, açıklayıcı olmuş. Ha bak burada diğer modeller de var. S beş yüz falan da var. O daha büyük sanırım.
Hı hı.
Evet, conta var.
S beş yüz.
Şu anlamadım plastik parçayı. Bir tane de alyan var içinde. Bir tane böyle cihazı bağlamak için mi bu ne?
Bileğinize takmak için.
Bilek için mi bu, emin misin?
Evet.
Okey.
Sıkı değil.
Oha.
Genelde onlar güvenlik aparatları oluyor değil mi bu tip şeyler bilekte?
Çok ağırmış lan bu. Şöyle alt kısmı.
Oo.
Burada da ağızlık ve tüp bölüm var. Dolumu buradan yapıyorsunuz. Şöyle alt kısmı.
Hanıferit'in ikindi namaz vakti diyor.
<laughs> Namaz vaktini mi gösteriyor senin?
Hı.
<laughs>
Allah kabul ederse ara sıra.
Evet, ağızlık kısmı da burası. Böyle yerleştiriyorsunuz. Ağzınızdan kaymasın diye bu dişlerinizin geldiği kısmı tırtıklı yapmışlar. Güzel olmuş.
Değişiyor mu o kısım peki? Şöyle çıkıyor mu elinde?
Çıkıyordur, evet, dönüyor.
Ha, cırt koymuşlar oraya.
Ha evet lan. Bildiğin plastik kelepçe var. Şuradan da hava çıkışını
Çok kullanışlı değil mi ya?
yapıyor. Bu arada çok kaliteli. Al bir el.
Dur bakalım.
Ağırmış.
Bunu da test etsin istiyorum.
Paraya kıyıp şu çantasını aldım.
Tam senesi.
Tüpü şuraya koyuyorsunuz.
Tamam.
Ardından işte bacağınıza bir yerinize bağlı.
Oo bacağı süper.
Arasında uzaktan çekiyorsun nefesi.
Dur bakayım ne diyorlar burada?
O zaman mesela yüzüyorsun, sıkıldın ya da şeyi bitti. Adını sen söyle. Hava bitti içinde, bağla sırtına koluna.
Ama hayır, şey bunun eklentileri de vardı böyle. Boru vardı içinde. Uzaktan çekiyorsun nefesi.
Hmm.
Yok, o senin gördüğün şuydu.
Hayır hayır var. Videolarını izledim ben bunun.
Ha, var mı?
Çalıştığımda geldim.
Bizim şeyde yoktu onun içinde.
Evet, seçeneklerde yoktu galiba. Neyse, önemli değil. Ağızda taşıyacağız demek oluyor bu da. Şunu da açalım. Bu ürünün aslında gerçek kullanımını anlatacağım.
Panda Ice eyvallah kardeşim.
Şöyle bir pompa var. Yine böyle yazmışlar nasıl kullanacağınızı. Bu pompa
Abi kolay gelsin yayınlar. Covid döneminden beri babamla sıkı takipçin olduk. Haftaya doğum günü var. beş on saniyelik bir doğum günü mesajı söylesene. Çağan Başar'ın Başaran. Çağan Başaran'ın babası. Doğum günü kutlu olsun abim. Öpüyorum ellerinden. İyi ki doğdun. Nice mutlu senelere. Keşke babanın adını da vereydin de.
bayağı ağır. Oh oh oh. Oh. Bin tane parça çıktı içinden ha.
Ya yazmıştır da sığmamıştır belki.
Aa, adaptörü var herhalde basmak için. Önemli olan şey.
Olabilir. Evet, şöyle bir sürü parçaları çıkıyor. İçinde süngerleri falan var. Bu büyük ihtimalle havayı filtre
Filtresi var, her şeyi var. Bunun kaç para olduğunu söylüyor mu bilmiyorum.
biliyorlar.
Çok merak ettim.
Tüp bulunduruyor profesyonel dalgıçlar. Bu aslında onun için yapılmış bir ürün ama biz normal dalacağız bununla. Çok derine inmeden, kendimizi tehlikeye atmadan. Hani atıyorum işte dediğim gibi büyük tüpün bir sıkıntısı oldu.
on bin dolar yoktu. on bin lira yoktur oğlum ya.
Bir anda gazı kesildi, bir problem yaşadı abi.
beş altı falandır maksimum.
Direkt tık diye bununla devam ediyor ve yüzeye çıkıyor. Aslında bu kurtarıcı yedek paraşüt gibi bir şey. Normal kullanım alanı bu. Ama işte böyle çok derine inmeden böyle biraz suyun altında kalayım, sağa sola bakayım derseniz yine kullanabileceğiniz bir ürün. Zaten derinliğe dalmak kesinlikle önerilmeyen bir şey. Çünkü basınç eşitlemeniz lazım vesaire. Hani on on beş metre bile sıkıntı yaratabilir basınçtan dolayı ve eşitlemediğiniz için bilinç kaybı yaşayabilirsiniz. Buna da vurgun deniyor.
Kamu spotu yaptım bu arada, yemin ederim.
Ama şey yani önemli bir durum.
iki yüz otuz euroya aldın.
He. Abi basınç şeydir mesela, biz de balık avına yani suyun dibine indiğinde her böyle ortalama dört beş metrede bir burnundan ya da nasıl atmak istiyorsan öyle yaparak atanlar da var. Ben genelde burun sıkıp atıyorum. Kulağından atacaksın o şeyi, basıncı. Devam. sekiz dokuz metre mi oldu? Bir daha şişer, tık bir daha öyle öyle inersin. Ama o kadar basıncı indikten sonra çok hızlı yukarı çıkarsan bilhassa daha derinlerde vurgun yeme ihtimali oluyor tabii. Ölüyorsun ya.
Benim ailemde de dalgıçlar vardı. Hatta annemin kuzeni vardı Ozan abi. Zıpkınla dalan en ünlü insanlardan biriydi. Hatta zıpkıncı nokta com diye bir internet sitesi vardı. Hala aktiftir. Genç yaşında vefat etti vurgun yiyip. Çok sıkıntılı durum yani öyle. Ha ben inerim yirmi metreye falan.
Tabii.
Bir kalırsınız böyle.
Şu eşitlemek lazım.
Bilinç gidiyor yani.
<laughs> Çok iyi dinliyor ya.
Yani ve çıkamıyorsunuz yukarı.
Allah rahmet eylesin bu arada.
Niye böyle üzüldük şimdi bilmiyorum da yani.
<laughs> Harbiden modum düştü lan birader.
Evet. Allah rahmet eylesin ya, çok güzel adamdı. Neyse şimdi artık anlatacak bir şey kalmadı.
Tamam.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Var. Ünlü bir filozofun sözü var. Hayat boş, pompala coş.
Tam da senden bekleyeceğim bir laf. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim, bunu kötü amaçla da kullanılabilir.
Ya. O kötü amaçlar senin aklına hep geliyor. Küçük telefon sahnesi gelsin şimdi. Eski model bir telefonu küçültmüşler. Bence
Kordi ile benim tartışmanın sonucu. <laughs> Bu sağdaki ben, soldaki Kordi.
mantıklı.
Yani askerlere, cezaevlerine falan çok rahat <laughs> kullanılabilir.
Buradan da Şakran cezaevindeki.
Kötü amaçla nasıl kullanılır? Örnek veriyorum, dalgıçlar, serbest dalış yapanlar. Serbest dalarken bunu sırtına bağlar. İner abi, bekler çıprayı, levreyi, kafasına göre kilogramını bile seçer. Bekle abi suyun altında yedi dakika, gelene patlat. Bir sıkıntı var. Jandarma yakaladım işte var ya.
Onu normal tüple de yapabilirsin oğlum, yapıyorlar.
Yapamazsın, katliama giriyor.
Bu.
Yasak. Serbest.
Oğlum yasak diyoruz size. Niye inanmıyorsunuz? Bir dakika, böyle bir şey yoktu. Ben altı senedir dalmıyorum amına koyayım. Ne yasak? Şunu bir daha <laughs> izleyeceğim. Bir dakika dur bekle. Kardeş ben yedi yıldır denize girmiyorum. Bırak dalmayı amına koyayım. Bekle.
Kullanılabilir.
Buradan da Şakran cezaevindeki.
Kötü amaçla nasıl kullanılır? Örnek veriyorum, dalgıçlar, serbest dalış yapanlar. Serbest dalarken bunu sırtına bağlar. İner abi, bekler çıprayı, levreyi, kafasına göre kilogramını bile seçer.
Bağlasın. Beklesin. Bu kafasına göre avlanmasıyla bir insanın tüpün ne alakası var? Ben onu olma... Göt olmadım lan, dur bir. Arkadaşlar balık avcılığının bir limiti vardır. Ve sezonları vardır. Avlanma sezonları. Der ki şu dönemde avlanabilirsin. Bir de tüplü zıpkından bahsetmiyorum. Serbestten bahsediyorum. Serbest dalış, zıpkınla dalıştan bahsediyorum. Bunun bir sertifikası falan geldiyse bilemem. Ama normalde dalarsın. Küçüklerini vuramazsın. Belirli kilogram limitleri vardır onların. Bu kadarını biliyorum. Daha fazlası yok bende. Serbest dalışta tüp yasak. Evet. Bu da o tüp kategorisine giriyor mu lan bu? Girmez ya. <laughs> Girmez baba. Bu hani olur da kramp girdi, bir şey oldu, kayaya takıldın. Yani bir, iki nefeslik oğlum bu. Girmez ya. Ben hiç o kafayla bakmadım buna. Diğeri tüp baba, takıyorum buralara, buradan gidiyor şuralar falan.
Hevesimi kırmayın oğlum.
Bekle abi suyun altında yedi dakika, gelene patlat. Bir sıkıntı var. Jandarma yakaladım işte var ya.
Tamam oğlum. Bir tane bahçe hortumu amına koyayım on metre. Çekerim dururum içeride. Hani tüp yok.
Onu normal
Çocukken denemişliğimiz vardı böyle. Salak salak şeyler deniyorduk ya.
tüple de yapabilirsin oğlum, yapıyorlar.
Yapamazsın, katliama giriyor.
Bu...
Yasak. Serbest dalış.
Ha sen bu...
Avlanırken yasak hava almak.
Ha biliyorum. Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ama bunun, bu da yasak sonuç olarak.
Ye. Yasak tabii canım ama bir yerine sokabilirsin yani, sırtına bağlarsın.
Allah aşkına çıktın, sahil güvenlik seni bota aldı. Nerene sokacaksın şunu ya? <laughs> Yani sahil güvenlik bunun ne olduğunu senden daha iyi biliyor büyük ihtimalle. Yine ceza yersin.
Evet. Ekipmanı alıyorlar. Ceza kilitliyorlar.
Tabii tabii büyük cezası var ve abi yapıyorlar.
O.
Gece, gece dalmak da yasak bu arada.
Katliama giriyor işte.
Gece dalış yapan da çok. Abi feneri bir tutuyor. Zamanında biz de böyle çok ufak tefek daldığımız
<laughs> Daha kanka sen de sen de bizdensin. Sıkıntı yok. Devam et.
için
Eskiden de onlar. Aşı mı uğradı? altı yedi yılı vardır onun en az.
arkadaşlarımdan da çok bilgim var. Çok dalgıç arkadaşım var.
<laughs> Aynen kanka, arkadaşlarındır hep. Neden gece yasak? Çünkü avantaj sağlıyor sana. Dediği o. Işık yandığı zaman balıkları kendine <laughs> çekiyorsun amına koyayım. Bug gibi bir şey, <laughs> glitch yapıyorsun.
Işığı bir koyuyorsun abi, balık böyle kalıyor.
Al, al koy cebine.
Seçkin abi gibi böyle <laughs> böyle bakıyor.
Böyle.
Al koy cebine.
<laughs>
Vardır tabii, çakmak cebine koyabilirsin çok rahatlıkla.
Neyse hadi çok uzatmayalım. Şimdi deneyim kısmına gidelim. İzmir'de Karaburun Mordoğan diye bir yer var. O tarafta deneyeceğiz. Tekneye çıkacağız. Oradan atlayacağız falan. İnşallah güzel çekimler yaparız. Su girince işin içine ben böyle bir tedirgin oluyorum. Ama hallederiz ya. Daha önce yapmadığımız şey değil.
Bakalım güzel bir şeyler olacak inşallah. Biz de bizi neler bekliyor göreceğiz. Siz de göreceksiniz.
Hadi şu seksi vücutlarımızı gösterelim. Video başlasın. Evet şimdi koya
Burada ben olsam elenmiştim mesela.
geldik arkadaşlarımızla birlikte.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Tüpü deneyeceğiz.
Ben izleyeceğim.
Tüpü şişirirken birkaç tane görüntümüz var.
Teknedeyim ben.
Şimdi onlar ekrana gelsin. Bayağı komik oldu
Bir gün anlatmıştım değil mi? Bir tekne turunda Bodrum'da gençken ben yine böyle işte yüz yirmi beş kilolara falan çıktığım bir dönem. Bir tam gün teknede bir sürü kız var, erkek var, kalabalık böyle. Bir de Bodrum gibi bir yerdeyiz. Johnny göbeğimi değil, kıçımı, göbeğimi, yan airbaglerimi, mememi bir tam gün boyunca bir kişiye bile göstermeden suda en çok aktif duran, en çok balığı avlayan ve de bütün organizasyonu üstlenen tek adamdım. Günün sonunda en yakın arkadaşım dedi ki kanka sen suya girdin mi? Dedim oğlum yediğim balıkları bile ben vurdum. Peki dedi nasıl başardın bunu kimseye göstermeden? Dedim ki bunu sadece şişmanlar bilir. <laughs> Bunu sadece şişmanlar yapabilir. O profesyonel noktalara havluları bırakma, millet yoğunluk arkadayken ya da yoğunluk arkaya gitsin diye değişik yerlerde gezme. O böyle sudan çıkarken havlu alınır hemen böyle kapatırsın. Merhaba arkadaşlar dersin, bu havluyu buradan gerersin. Airbaglerini gizlersin ama göğüslerin omzunu iyidir böyle. Ne yapıyorsunuz falan dersin ama onu bir açsan lap diye düşecek böyle aşağı.
Bu arada bunu sorgulayan arkadaşım da Zargana. O da kendini zayıf olduğu için saklıyor. Müthiş bir profesyonellik. Tak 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 spor yapsaydı zamanda şimdi... Ya oğlum gel amına Allah Allah. Harbi mi lan? Ben öyle bir şey ilk defa duydum. Bana otuz yaşımda dediler ki kanka bu değişebiliyor. <laughs> Spor yapsam bunlar gidebiliyor dediler. Sikeyim dedim, niye bana on sekizimde söylemediniz bunu? Allah Allah. Neyi pompalıyorlar? O bayağı pompalıyor lan.
yirmi dakika falan sürdü ama beş kişi dönerek yaptık. Tek kişinin yapabilmesi çok mümkün değil. Dinlene dinlene bir buçuk saatte falan yapar bence. Bakalım ne kadar gidecek tüp, merak ediyorum. Dediğim gibi yirmi
İki fırt yeter. Bak iki fırt al yeter bununla.
dakikada beş kişi hiç durmadan basarak şişirdik. iki yüz bar basınca kadar yükseliyor. Yani bir araba lastiği, ortalama bir araba lastiği iki bar basınç alıyor. Siz düşünün artık ne kadar dolu içi. Yani şimdi makineyi alalım, atlayalım. Ne kadar nefes verecek bize çok merak ediyorum. Ve iki üç dakikada biterse çok hayal kırıklığı.
Biz bunu evde unuttuk. altı kişi buraya geldik, açıldık. Yanımıza almadığımızı fark ettik. Sonra Can gitti aldı, kurtarıcımız ya.
<laughs> Ya inanılmaz.
Hadi bakalım. Hadi Mert.
Sen yap ilk.
Ben mi? İlk defa.
Şimdi suyun altında ineceğim bir kere. Suyun altında olduğumuz için de ağzımızın içinde su olacağı için su, suyu tahliye etmemiz için
Oğlum bir leğen doldursaydınız da olurmuş ya aslında. Ama tabii dibe dalacaklar, ağırlığına bakacaklar falan.
şuradaki şeye basmamız gerekiyor. Oradan oksijen ağzımıza giriyor. Deniyorum şimdi.
Bence öyle değil o.
Öyle öyle.
Öldü. <laughs>
Değil mi?
Gördüm de normal çık.
Su, ağzındaki suyu.
Üfle, yap bir. Dene hiç basmadan.
O da oldu lan.
Oldu değil mi?
İkisi de oluyor. Aynen.
Hadi dal bakalım dibe.
Basma, bence basmayın, gereksiz hava atıyor gibi geliyor bana.
<laughs> Atmayın baba o havayı.
Abi bir
<laughs>
Hadi dibe git bakalım.
Alıştı alıştı. Ya tutunacaksın işte aşağıda şuradaki kayaların birine. Ağırlığın yoksa. Tutacaksın şeyi üç dakika, beş dakika, on dakika. Totalde ne kadar durdun? İşte bu tüple full dolu bilmem kaç barlı haliyle yirmi beş dakika durdum diyeceğim mesela. O abarttım mı?
Yok, o dişini kırmaz, orası zaten kauçuk gibi yumuşak o yani. Onunla yüzdüğü zaman o oynuyor. Bir şey olmaz dişlerine. Aa. E? Alo? He, saati mi geldi Johnny? Ne oldu? Evet benim. <laughs> İşbirliği mi? Chat'in en sevdiği. <laughs> Bir dakika ne dur, hoparlör açacağım, dur bekle dur. Bekle. Evet e, menajerim buyurun.
E, ufak bir işbirliğimiz vardı. Onun için rahatsız etmiştim de. E, chatinize abonelik hediye etmek istiyoruz.
Tabii evet, dinliyoruz, hep beraber dinliyoruz. Nedir işbirliğimiz?
Müsait misiniz? E, şu şekilde e, Game On Twitch ile bir işbirliği yapmış. E, Game On abonelerine bir aylık Twitch aboneliği hediye ediyor. Bunun için görüşmek istemiştik müsaitseniz.
O müsaitiz tabii, kaç para? <laughs>
Değilseniz daha sonra, daha sonra arayabilirim.
Tamam o zaman. Şimdi bir dakika. Game On bizim sponsorumuz Game On değil mi falan diyor. Bizim izleyicimize abonelik verecek. Kaç tane?
Evet. E, soru başına, doğru bilinen soru başına e, yüz abonelik hediye edecekler. Ufak bir Discord etkinliğimiz vardı.
O kaç soru var?
on soru var.
on soru, bin abone.
Evet. Bilirseniz bin abone.
Ee, hesap yapıyorum. <laughs> Hesap yapıyorum değil. Şey, e, ne diyecektim? Bilemezlerse?
Bilemezlerse bakacağız. Şimdi kaç olur bize ona göre söylerseniz şey yapacağız işbirliğini muhasebeden.
Dur ben onu sesli söylemeyeyim. Ben <laughs> şeyden yazayım o zaman. WhatsApp'tan yazayım. Harbiden yapalım mı şimdi onu, Discord'u?
E, müsaitseniz rica edeceğiz.
Tabii ki de efendim. Teşekkür ederim. Sizin gibi menajer gerçekten bulunamaz.
Teşekkürler. Çok çok sağ olun.
Üstelik hem menajersiniz hem de çocukluk arkadaşımsınız. Müthiş bir şey ya. Sanki futbolcuyum gibi hissediyorum kendimi.
Yani rüyada yaşıyor gibiyim.
Evet. O Caddebostan'da birbirimizi dövdüğümüz günleri asla unutamıyorum yani. Hep aklımda.
Evet.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay. Lan Can ya. Can abiniz. <laughs> Siz tanıdık gelmedi mi? Oğlum şeyde Google Map'te geziyorduk da Caddebostan'da falan. Geldi hani hep ne diyordu o? Bir şey diyordu. Tuğkan çok güçlüydü diyordu. <laughs> Hep tekrar papağan gibi. otuz defa falan söylemişti galiba. Can tatlı adamdır ya. Harbi çocukluktan beri en yakın arkadaşım işte. En yakın arkadaşlarımdan biri. Yılbaşı yayınında da vardı. Bak bu arada harbiden bu on dakikamızı alacak bir şey. Çok da keyif alacaksınız. Ama doğru bilin soruları ki. Game On'dan bin abonelik geliyormuş. Herkese atacaklar herhalde. Ama yanlış bilirseniz olmuyormuş. Ee, Game On'un bu tarz entegrasyonlarını seviyorum. Geçen sene de yaptıklarımız gibi bu. İlla bir şeyler sağlıyorlar sağ olsunlar.
Şimdi mi? Yapak şimdi, ne olacak oğlum? on dakikamızı alır ya. Eğlenek. Bir dakika dur. Ben Game On'un bir Discord'unu açayım. Aa, koymuşlar. Yes. Çaycı vardır sende link. Can aramıştır seni. Yapıştırsana bir chat'e Discord'u. Şimdi Game On bize on tane soru soracakmış. Bana değil size. Ha, bana da soruyor aslında. Doğru cevabı işaretlerseniz soru başına bir dakika vermişler. Doğru bilindiği takdirde yüz tane abonelik atıyorlar. Plebinyoları aslında ilgilendiriyor bu biraz. Beni de ilgilendiriyor doğru yoldan. Umarım gönülden <laughs> izleyenlere gider diyelim. Ne sorusu? İşte oyun sektörüyle ilgili sorular herhalde. Ekranda aç. Açacağım açacağım. Ama ondan önce katılabilmeniz için zaten birçoğunuz Game On Discord'unda varsınız ya. Şunların hepsi bizim tayfa. Ben ilklerini görüyorum. Plebler için yapacağım. Şimdi bakın Discord'da, dur şu çaycının mesajına bir bakayım. Flex gelmiş mi? Tamam dur. Flex bir dursun. Hemen şu işi halledelim bir. Bir dakika, bir dakika. Bak sol en üstte Game On Quiz diye bir şey koymuşlar. Görüyor musun bak. Game On Quiz. Bizim ilgilendiğimiz yer burası. on tane soru soracaklar. Game On yöneticimiz de yukarıda. Dur bakalım. Doğru, doğru bilin. Vay ulan Furkan Karip tam bir ChatGPT gibi. Çaycı bak iyi anlaşırsınız. Ne kadar hardcore gamer'sın anketi birazdan başlıyor. Bakalım oyunlara ve oyun dünyasına ne kadar hakimsin? Cevaplamaya başla. Ben bunların hepsi